Sancar Efe. Senin kayınçoyu içeri almışlar, haberi geldi.
Kemal, Necdet buraya gelince onu bu koğuşa atar mısın?
Sancar Efe, papaz edeceksin beni müdürle.
Lan ne istiyorum sanki? Yani sonuçta benim hanımın abisi. He? Akrabam sayılır. Müdürün de tuhafına gitmez değil mi?
Abi.
Ya Kemal bak. Bak bir sürü boş ranza da var. He?
Ya abi.
Lan ben senin oğlanın kirvesi değil miyim? He? Beni mi kıracaksın?
Abi bize iyiliklerin çok büyük de.
Ben iyiliklerime karşılık istemiyorum bunu. Necdet buraya bir gelsin. Gözümün içine bir baksın. Kızımın anasına nasıl saldırdı bana bir anlatsın.
Hı? Zarar vermek yok bak.
Yok be Kemal. Konuşacağız. Değil mi Sancar?
He, konuşacağız, konuşacağız, konuşacağız.
Tamam ama başka iyilik istemeyin benden. Vallahi billahi bu son.
Lan yemin etme, yemin etme, daha buradayız, dur.
Allah.
Gel lan öpeceğim seni, gel. Adamsın var ya, adamsın lan, adamsın.
Ben ne yaptım ki abi?
Daha ne yapacağım be oğlum? Bu canın canına kasteteni kucağımıza yolluyor. Daha ne yapacağım be oğlum?
Neyse hadi bir çay koyun da içelim ya. Bak Necdet de yakalanmış. He? Vallahi keyfimiz yerine geldi. Kutlayalım. Aklımız kalmayacak sonuçta.
Aklını almayayım Işıklı.
Oğlum kız emniyette. Ya ağzı çıkarıyor. Necdet yakalandı.
Haklısın dedem, haklısın.
İçeri girmeye hazır mısın?
Bilmiyorum Akın. Yani bir yanım sana olan aşkımı haykırmak istiyor. Diğer yanım önce kardeşini düşün diyor.
Oh.
Diğer yanını dinleyelim aşkım. Annen şu anda çok endişeli. Maddi manevi çökmüş durumda. Ayrıca ne konuşmuştuk? Bu badireyi atlattıktan sonra el ele karşılarına çıkacağız zaten. Hem
Hem
Gediz içeride olduğuna göre hoş geldin damat yumruğu da atamaz. Ben de ailenin içine usul usul sızarım.
o yumruğu zaten anca Sancar atar. Gediz hiç öyle bir insan değildir. Her şey düzelecek değil mi?
E ben bunun için buradayım bir tanem. Bizim için, ailen için ne gerekiyorsa yapacağım. Söz. Tamam.
O zaman hadi bakalım. Anne. Anne, ben geldim.
Bu kim?
Anne tanıyorsun ya Akın'ı.
Yıllar oldu Refika Hanım. Tanımamanız çok normal. Öpeyim. Yalnız siz hiç değişmemişsiniz. Nerede olsanız tanırdım.
Sen Güven'in...
Refika Hanım, lütfen o adamın adını ağzınıza almayalım.
Akın'ın güvenle hiçbir alakası yok. Hatta olanları duyunca kalkmış bizim için Montenegro'dan gelmiş sağ olsun.
Nasıl duymuş? Siz ikiniz konuşuyor musunuz?
Hayır.
Refika Hanım çok uzun yıllar oldu. Biz birbirimizden koptuk. Yalnız bir ara Nare ile konuştuğumuzda Müge'nin hangi hastanede çalıştığını söylemişti. Ben de bir şansımı deneyeyim dedim. İyi ki de denemişim oradaymış.
Ta oralardan kalkıp gelmişsin de boşa gelmişsin gari. Olan oldu, giden gitti.
Refika Hanım, işte ben de bu yüzden buradayım. Bu süreçte sizin yanınızda olmak için. Biliyorsunuz Sancar benim eski dostumdu. Müge de öyle. Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Nare'ye evinizi açtınız. Bırakın ben de size borcumu ödeyeyim. Lütfen. Güven amcanın size yaptıklarını telafi edeceğim. Söz veriyorum.
Hadi geç, ben de bir kahve yapayım.
Olur. Sen kahve yaparken ben de bir Nare'ye sürpriz yapayım o zaman.